Merhaba arkadaşlar, temin numarası on dört kasnak tertibatında taban ve kam direğinin detay resimlerinin çizimini yapacağız. Şimdi buradan yeni diyorum. Daha önce hazırlamış olduğum montaj resmi olan A dört dikey iki parçalı antetli kağıdımı açtım. Şu kısma da gelelim. İlk önce buradan tabanı detay resmini yapacağız. Şurayı çarpı dedim. Paleti gösterden dosya göster. Katı modelini buradan seçiyorum. Buradan ön görünüşünü geldim böyle bıraktım. Sağ tarafa çektim. Sol yan görünüş. Şöyle ise izometrik görünüşünü bıraktım. İzometrik görünüşünü seçip buradan araç çubuğunu biraz daha iyi görün. Katı model göster. Özel ölçek bir bölü beş kalsın bu şekilde. Sağ alt tarafı bıraktım. Şimdi bu teknik resimde ön görünüşünü görünmez çizgilerini aktif hale getiriyorum. Çalışma sayfasının ölçeğini kullan dedim burada. Özel bir ölçek girelim. bir bölü dört. Biraz daha büyütebiliriz bunu. bir bölü üç yapalım. bir bölü üç kafi. Şöyle sol yan görünüşünü şöyle sağa, sağa doğru çekelim. Onay verdim. Şimdi ise akıllı ölçülendirmeden ölçülendirmeleri yapalım. Burası üç yüz milimetre doğru. Bu kısım seksen milimetre. Bununla bunun arası yirmi beş. Bununla da bunun arası yirmi altı. Bununla da bunun arası yetmiş beş doğru. Bununla da bunun arasındaki merkezleri yirmi altı. Bu da doğru. Aynı şekilde bununla da bunun arasındaki mesafe yirmi altı. Bu, bu eksenle bu çizgi arasındaki mesafe altmış yedi virgül beş. Bu da doğru. Bununla bu çizgi arasındaki mesafe otuz altı buçuk. Bu da doğru. Bu eksen çizgisiyle bu çizgi elli milimetre. Bu da doğru. Şimdi bunların hepsini tek tek seçiyorum. Virgülden sonra sıfırlarını hiçbir yapacağım. Liderlerden okları iç kısma doğru alacağım. Bir geri getirelim. Evet. Bunları düzenleyelim. Bu şekilde düzenlemeler yapalım.
Gördüğünüz gibi ortaladım. Şunu sensörle evet şöyle getirdim. Bu da bu şekilde. Burası yanlıştı. Bir basamak açtım. Burası da aynı şekilde bir basamak getirmek zorundayım. Çünkü ölçüleri yanlış gösterir. Şimdi burada akıllı ölçülendirme. Şurayı metrik beş. Şurası da metrik beş. Bunlar tamam. Şimdi sol yan görünüşüne geçelim. Burada ise ilk önce merkez eksen çizgilerini görünümden seçerek eksen çizgilerini çizdim. Şuradan ise benim teknik resim bölgesel kesit alacağım. Şu şekilde iki türlü bölgesel kesit alabilir. İkisi farklı çünkü bunların. Şu kısmı şöyle bir kesit alacağım. Kenar seç diyor. Şuradaki kenarı seçiyorum. Ön izlemeyi aktif hale getirdim. Detaylandırma. Hemen şurası metrik beş olduğunu gördüm ve on milimetre şurada bir derinlik var. Virgülden sonra hiçbiri dedim. Tekrar burayı da bölgesel kesit alıyorum. Aynı şekilde şu kısmı seçip ön izleme. Şimdi burada bir hata var gibi gözüküyor. Burada diş açılmış. Şurada ise delik almış. Yanlış bölgesel kesit almış olabilirim. Bunu gizle diyelim. Bakalım gizleniyor. Evet. Akıllı ölçülendirme. Görünmez çizgiler üst üste giriyor. Ondan da bir sıkıntımız olduğu için onu kaldırdım. Burası ise sekiz milimetre. Virgülden sonra hiçbiri. Onay verdim. Bu kısım da tamam. Bir geri alıp şuradaki hatalı mı onu bir kontrol etmemiz lazım. Öyle de olsa bazen hatalı olup olmadığını anlamamız için kontrol etmemiz gerekiyor.
Bunun için ne yapacağız? Bir daha bir bölgesel kesit alıp orayı seçeceğiz. Yani seçim yapacağız. Orayı seçeceğiz. Seçme işlemi olacak. Şimdi burada ön izlemeyi açalım. Bakın burada şu anda. Ben bunu tam ön izlemesinin düzgün olup olmadığını anlamak için şuradaki mesafeye girmem gerekecek ki oradaki çizgiden çizgiyi seçmeyeyim. Oradaki mesafe için de üç yüzden altmış yedi virgül beş eksi yirmi altı çıkarmam gerekiyor ki tam oranın üzerinde olacağım ve onay vereceğim. Kontrol bu şekilde sağlanmış olacak. Çünkü sol yan görünüşte ilk gördüğü yer orası. Artı yirmi altı yaparsam buranın kesitini almış olacağım. Bunlar zaten buradan da alsanız üst üste olacağından dolayı görünmez çizgileri de pasif hale getireceğim. Şurada gördüğünüz gibi bakın şuradaki olayı tamamen netleştiriyor. Burayı gizleyebilirsiniz bu şekilde. Bazen bu şeyle olduğu zaman. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Yani iki tane yöntem. Ama ben bunda bir hata var mı onu kontrol etmem lazım. Şuradaki yere geldim. Bir hatamız var mı? Ve derinliklerde farklılıklar var mı? Bir hata yok. Yani oradaki deliklerde bir sıkıntı yok. Yani başka delik delinmiş değil. Bir de açılmış. Onay verdim. Buradakini de gizle diyelim. Şimdi orada gördüğünüz işlem diş gösteriyor. Burada ise düzgün göstermiyor. Burada delik olarak gösterecek mesafesini. Normalde metrik dişleri gösterebilirsiniz. Orada bir hata oluşmuş olabilir. Şu anda sol yan görünüşün hatası ise şu anda bizim orada diş olduğunu değil delik olduğunu gösteriyor. Düzenlenebilir mi? Düzenlenebilir. Tekrar silinip işte tekrar oradan e, ölçülendirme yapılabilir. Görünüşleri çıkarılabilir. Şimdi geçelim. Bu hatayı söyledikten sonra geçelim diğer bizim katı modelimizin kam direğinin teknik resminin, yani detay resmini çıkarmaya, teknik resime bakacağız. Buradan ön görünüşe bıraktım bu şekilde.
Sağa doğru çektim, sol yan ve izometrik resmini bıraktım. Şimdi bunu seçip katı model olarak görüntüsünü sağlamak. Bunu da getirip buraya sağ alt köşeye bıraktım. Bunu seçiyorum. Buradan görünmez çizgileri aktif hale getirdim. Özel ölçek yapalım bunu. bir bölü iki. Biraz daha büyütebilir miyim? bir bölü bir sığabilir. Ama şu izometri ise bizim özel ölçek yapıp tekrar bir bölü iki haline getirmem lazım. Getirdim. Sol yan görünüşünü şöyle çekelim. Şöyle aşağıya doğru çekelim. Onay verdim. Akıllı ölçülendirme. Şimdi ölçülendirme işlemlerini yapabilirim. Bunda bunun arasındaki mesafe on altı milimetre. Doğru. Bunda bunun arası yirmi üç. Bu da doğru. Toplam ölçü kırk yedi milimetre. Bu da doğru. Devam edelim. Bununla bunun arasındaki mesafe on altı. Bununla da bu taban arasındaki mesafe ise yetmiş iki milimetre. Toplam uzunluk ise yüz milimetre. Burası da doğru. Buranın kalınlığı on iki. Şimdi burada eksen çizgileri çizilmesi lazım. Onun için buradan merkez çizgisi görünümden seç. Otomatik eksen çizgileri atadım. Şimdi devam edebilirim. Ama ondan önce bölgesel kesitleri de alalım. Şu kısmı komple yapabiliriz. Çünkü yerleri, ölçüleri aynı şekilde kesilme işlemi olabilir. Bakalım. Ön izleme gördüğünüz gibi oldu. Onay verdim. Burası tamam. Akıllı ölçülendirme ile ölçülendirmelerimizi yapalım. Buranın çapı beş. Doğru. Şuranın yüksekliği de şurayı sileyim, şurası çünkü evet şurası yüz olacaktı. Şöyle alalım. Şuranın yüksekliği on verdim. Tekrar teknik resim, bölgesel kesit alma ve şurayı kesit almak zorundayım. Şu şekilde bölgesel kesit alıyorum tabii ki. Şu kenarı seçiyorum. Ön izleme, onay veriyorum.
Detaylandırma, akıllı ölçülendirme. Şimdi ölçülendirebilirim. Burası otuz. Şu eksen çizgisiyle burası ise yirmi iki. Bu da doğru. Şimdi onay verdikten sonra şuradakilerin hepsini virgülden sonra sıfırlarını silmek için hepsini seçiyorum. Buradan hiçbiri yapacağım. Liderlerden okları da iç kısma doğru almasını söyledim. Bir geri yapalım. Düzenleme gelsin. Şuradaki çapı beş olanı mecbur okları dışa alacağım. Evet, aldım. Başka bir şeyim var mı? Var. Akıllı ölçülendirme. Şuranın radüsünü ya da çapı fark etmez. Liderlerden radüs yap dedim böyle. Tamam oldu. Onay verdim. Başka bir şeyim kalmadı. Şuradan komple resmini açıyorum. Nedeni şu. Antet kısmında malzeme ve sayısı bana lazım. Şimdi benim burada kam direğinin şurada bakın malzemesi aynı mı? Ona bakmak zorundayım. Yoksa değişiklik yapacağım. Buradaki malzeme düzenle. İsmi ilk önce değiştireceğim. Buraya ne yazacağız? Kam direği. Resim numarasını değiştireceğim. Burası yirmi on dört sıfır iki. Ölçeğini değiştireceğim. Çünkü ölçek diğerine göre farklı. bir nokta bir. Malzeme de zaten aynı. Ve kaç tane var bundan? Ona bakacağım. Sayı kısmını girmek zorundayım. Birer tane olduğu için detaylandırmadan not. Buradan ilk önce puntasını on yapıyorum. Klavyeden bir yazdım. Onay verdim. Bir tane daha bir oluşturdum. Onay verdim. Buraya sayı kısmını buraya getireceğim. Diğerinde değişiklik yapmama gerek yok. Çünkü ilk getirilen katı model olduğu için hepsi düzgün olarak girilmiş oldu. Düzenden çıktım. Başka bir işlem yoksa kaydet diyorum. Buradan ise yazmam gereken taban tire kam direği tire kam direği yazdım. Enter'a bastım. Baktığımızda detay resimlerini tabanın ve kam direğinin detay resmini tamamlamış oldum.